Of ya, canım da çok sıkıldı. Ne yapsam acaba? Dur. Video mu atsam? Aha, buldum. Hemen şuradan telefonumuzu alalım. Şuradan hemen ses olun arkadaşlar. Şimdi Toprak İnan'a gizlice video çekeceğiz. Çok sessiz olun arkadaşlar. Çok sessiz. Evet, şu an şurada hemen karşımızda. Şurada. Evet arkadaşlar, şu anda orada. Evet, şu anda orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen acaba nasıl duymadım? <laughs> Ya.
Siz miydiniz? Ben de not alıyordum.
Evet, bizdik Toprak İnan. Notu. Bakalım, bekleyelim. Ne notu yapacakmış, göstersin bize bir.
Daha doğrusu oylama.
Hmm.
Hı hı.
Bakalım arkadaşlar. Bir iki bekleyeceğiz. Bakalım bir. Toprak İnan. Hmm, odanız bir güzelmiş. O şu heykeli çok güzel beğendim. Oo, burada sazınız, gitarınız var. O şey gider mi?
Sazımdır efendim.
Evet, saz sazmış.
Şimdi vlogu eledik çünkü yarın on dört sıfır sıfırda gelecek video. Onun için eledik, hava hem çok sıcak hem de güneşli olacağı için.
Evet, gösterelim mi arkadaşlarımıza ve ne videosu bu? Hemen arkadaşlar.
Şimdi karar veriyorum. Şimdi Truck Simulator oyun videosu hem çok gigabyte götürüyor hem de çok fazla bir zamanda yükleniyor. Bus Simulator da öyle. O zaman
Evet, geriye ne kaldı arkadaşlar?
Um,
Görüyorsunuz.
Brawl Stars.
Evet. Evet, bir Brawl Stars açıklamasını yapar mısınız?
Evet. Arkadaşlar ya em, Aras Bey, bugünün tarihine bakabilir misiniz?
Hemen bakalım. Bugünün tarihi
on sekiz Ağustos, yirmi bir Ağustos değil mi?
evet yirmi bir Ağustos Perşembe.
Arkadaşlar yirmi iki Ağustos Cuma günü on dört sıfır sıfırda Toprak İnan kanalında Brawl Stars videosu yayında. Kaçırmayın. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın.